Büyükçekmeköy ailemizin kıymetli üyeleri, Çekmeköy Belediyesi olarak hemşerilerimizin ata ocaklarına konuk olduk. Cennet vatanımızın nadide bir köşesi olan memleketlerimizden sizlere selam getirdik. Sizlerden de o topraklara kucak dolusu sevgiler götürdük. Bugün izleyeceğiniz belgeselle cennet vatanımızın doğal güzelliklerini, örfünü, adetini, kültürünü kayıt altına almış olmak bize mutluluk verdi. Belgesellerimizi izlerken bizimle aynı duyguları paylaşacağınıza inanıyoruz. Unutmayın, geleneklerden kopmadan gelecekle harmanlanmış güzel ilçemiz Çekmeköy'de bizler büyük bir aileyiz. Dün bize memleket olan ata toprakları gibi bugün de Çekmeköy'ümüz artık çocuklarımıza ve bizlere bir memlekettir. Sıla'ya hasret çeken tüm hemşerilerimize iyi seyirler diliyorum.
Karadeniz bölgesinin hem yeşil hem maviye doymuş şehri Sinop'tayız. Ülkemizin en kuzey noktası Sinop. Bu kadim şehrin her adımı güzel olan topraklarında Boyabat ilçesine vardık.
Eski adı Germanikopolis olan Boyabat'ın ilk kurucularının M.Ö. 600'lü yıllarda Gaşkalar olduğu tahmin edilmekte. Hitit, Paflagonya, Lidya, Pers, Makedonya, Roma, Bizans, Danişment, Selçuklu, Candaroğulları ve nihayet 1461 yılında Fatih Sultan Mehmet döneminde Osmanlı idaresine girdi bu kadim topraklar. Osmanlı Devleti döneminde Kastamonu sancağına bağlıydı Boyabat. Hedefimiz Boyabat'a bağlı Kadınlı Köyü. İstanbul'un Çekmeköy ilçesinden selamlar getirdik zira. Çekmeköy'e göç etmiş Kadınlı köylülerin özlem yüklü selamlarını getirdik. Bir sürpriz karşılıyor bizi. Bakın, bir leylek yuva yapmış köyün girişindeki direğe. Sanki nöbet tutuyor, gelen geçeni gözlüyor. Kadınlı Köyü Sinop şehir merkezine 105 kilometre, Boyabat ilçe merkezine ise 17 kilometre uzaklıkta. Toplu bir yerleşimi var köyün. Köy yaklaşık 150 kişiden oluşan bir nüfusa sahip. Yaz ayları geldiğinde bu sayı artıyor tabii. Memleket özlemiyle yananlar koşunca köylerine şenleniyor Kadınlı. İleride ahşap evler ilişti gözümüze. Çok güzeller. Eski köy evlerinin estetiği bir başka etkiliyor insanı. Yıpranmış da olsalar bir zarafet var onlarda. Yer yer yeni binaların arasında ilerliyoruz. Belli ki inşaatlar da devam ediyor köyde.
Şimdi köyün muhtarı Dursun Çalış'a merhaba diyelim. Kendisinden neler öğreneceğiz bakalım Kadınlı Köyü ile ilgili.
Ben Kadınlı Köyü Muhtarı Dursun Çalış. 2009'da seçildim. Bu üçüncü dönem benim. Köylü arkadaşlara, vatandaşlarıma teşekkür ederim. Beni seçtikleri için. Allah nasip ederse 2024'te yine adayım. Vallahi elimizden geldiği kadar çalıştık. Köyümüzü her şeyinde köy konağında yaptık. Mezarlıklarında çalışma yaptık. Her türlü işlerinde hiçbir zaman geri kalmadık. Gücümüzün yettiği kadar. Bizim buralarımız 45 hane bizim köyümüz. Çocukluğumuzda çok kalabalıktı zaten. Aşağı yukarı 150 kişilik nüfusumuz vardı. 150-200 kişiydi. İki tane sınıf vardı. Eski okulda. Öğlenci sabahçı vardı zaten. Bütün öğretmenlerimiz emekli oldu. Okullarımız kapandı. Köylerde kimse kalmadı. Gurbet çıktı. Gurbete gelen giden olunca köylerimizde kimse kalmadı. Şenlik kalmadı. Şu anda yaşlı insanlarımız kaldı köyde. Köyümüzdeki insanlar çiftçiyle, tarımla, hayvancılıkla en fazla bizim burada çeltik ekiyoruz pirinç olarak. Şeker pancarı ekiyorduk. Şeker pancarını bıraktık. Buğday, mısır, fasulye, çeltik bunlarla uğraşıyoruz. En fazla bizim tarım arazimiz çeltik, buğday. Köyün ismi bizim bu yakın yerde bir Hacı Köyü diye bir yerimiz var. Bu Hacı Köyü'nden 40 tane o zaman erkek arkadaşlarımız, vatandaşlar, büyüklerimiz hacca gitmişler. Hiçbir geri döner olmamış. O zaman bir salgın hastalığına yakalanmış. Orada da yaşlı kadınlar kalmış. Orada dere yatağı olduğundan, korku olduğundan kalkmışlar, buraya yerleşmişler. Oradaki yaşlı kadın annelerimiz. Ondan dolayı buraya da Kadınlı Köyü ismi konmuş. Bizim bu derneğimize, Boyabat İstanbul'daki olan Kadınlı Köyü Derneği'ndeki bulunan tüm köylü vatandaşlarımıza, arkadaşlarımıza çok selamlar ederim. Bizim için buraya sizi gönderen belediye başkanımıza da saygılarımı, sevgilerimi sunarım. Hepsinden Allah razı olsun derim, tebrik ederim.
Değerli bilgiler aldık muhtarımızdan. Teşekkür ederiz. Huzur buluyoruz. Şehir gürültüsünden, karmaşasından uzağız. Çeltik ekim alanları görüyoruz köyde. Kuş bakışı nasıl da güzel görünüyorlar.
Gökırmak bereket katar Boyabat'a, sular çeltik tarlalarını, aş olur gelir sofralara. Sinop, çeltik üretimi bakımından önemli bir şehrimiz. Boyabat ilçesinin 33 köyünde 19 bin dekarlık bir alanda çeltik ekimi yapılıyor. Uzun ve zorlu bir süreç çeltik ekimi. Sofralarımızın sevilen yemeği pilav son halini alıncaya kadar çokça emek talep ediyor. Sulu bir alan içinde çalışmak kolay değil. 5 aylık bir sürenin sonunda başak halini alıyor ekilmiş tohum. Boyabat'ta aş denir pirinç pilavına. Aş demekle pirincin kendileri için ne kadar önemli olduğunun altını çizer Boyabatlılar. Pirinç, Boyabat sofralarının baş tacıdır ve Boyabat pirinci ülkemiz ekonomisi için önemlidir. Temiz havayı çekiyoruz içimize doya doya. Bir Boyabat türküsü dinlenmez mi şimdi bu huzura karşı? Boyabat'ın pirinci dökülür inci inci. Benim bir sevdiğim var, Boyabat'ta birinci. Alını da giyer allanır, şalını da giyer sallanır. Görmeye fidan boyu var, sarmaya ince beli var. Bakın gezinirken kime denk geldik. Kaşbaşı mevkiinde bir çoban ve güzel sürüsü. Sabri'ymiş çoban abimizin adı. Sevdiği bu sevimli kuzunun adıysa Fıstık. Sabri Bey'le birlikte yatıyormuş Fıstık. Bu şirin yavruyu severken gözlerinin içi gülüyor çoban Sabri'nin. Mis gibi esen rüzgara karşı tertemiz dağ havasında hayvanlarının başında Sabri abimiz. Birçok Anadolu köyünün kaderini paylaşıyor Kadınlı köyde. Genç nüfus büyük şehirlere göç edip köyde çocuk da çok fazla kalmayınca taşımalı sistemle sağlanıyor eğitim ve okul zili duyulmaz oluyor artık.
Geze geze vardık köyün camisine. Caminin şadırvanı ve caminin içindeyiz. Köyde muhtarlık görevi yapmış olan muhtarlarımızın fotoğrafları asılı caminin hemen yanında bulunan yemekhanenin duvarlarında. Camiye bir de uzaktan bakalım. Eski zamanlarda köylüler ellerindeki olanakları kullanarak günlük yaşamlarını kolaylaştırırlardı. Şu anda depo olarak kullanılan bu yapının damı, kiremite ulaşmanın öyle kolay olmadığı dönemlerde işte bu şekilde yapılmış. Toprak harç olarak kullanılmış ve kiremit vazifesi görmüş. Eskiden üstü ambar olarak kullanılırmış bu yapının, altı ise köy bakkalı olarak hizmet vermiş uzun yıllar boyunca. Heyhat, öyle bir geçer zaman ki değil mi? Şu anda sadece birer anı olarak kaldı bu binaların yaşanmışlıkları. Bu bakkala heyecanla koşup şeker almış çocukların çoğu ya bu diyardan ya da bu alemden göç edeli çok oldu. Muhtarımızın çocukluk anıları arasında kalmış bakkal hacı amcanın ismi. Rahmetler olsun bakkal hacı amcaya. Çekmeköy'de Kadınlı köyünden göç almış olan İstanbul ilçelerinden biri. Kadınlı köylülerin Çekmeköy'e olan sevgileri bir yana, bu güzel ata toprağını çokça özlüyor olmalarına hak vermemek mümkün değil.
Bir ablamız güneşin altında çalışıyor. Toprağını ekiyor. Çalışkandır Anadolu kadını, sevmez boş durmayı. Ekiyor, sonra biçiyor bağını bahçesini. En sonunda da sevdikleriyle paylaşıyor toprağın verdiği nimeti. Köy evlerinin çatısında bulunan kiremitler, Boyabat kiremiti olarak anılan kiremitler. Eski yapılarda görüyoruz bunları. Bölgenin toprağı tuğla ve kiremit yapımı için oldukça uygun bir sağlamlığa sahip olduğundan meşhurdur Boyabat tuğlası da. Şimdi Güldane teyzemizle Selim amcamıza merhaba diyelim. Evlerinin önündeki bahçede gezinirken yakaladık çalış çiftini. Ekmişler bahçelerini, gururla gösteriyorlar bize. Sağ olsunlar, sohbet isteğimizi seve seve kabul ettiler.
Ben bu köyün hem kızıyım hem geliniyim. Biz değişiyoruz. 56 senelik evliyiz. Düğün davullu, zurnalı. Zaten beyim askerdeydi, izine geldi. İzinde düğün oldu. Bir hafta kaldık. Pazartesi düğünüm oldu. Cumartesi, bir daha cuma gitti askere. Çoluğum çocuğum İstanbul'da. İki oğlum, beş kızım var. Büyük kızım köyde evli burada. O bakıyor bize arada. Muhtar bakıyor bize. Çocuklar İstanbul'da. Leçberliğine yavrum be. Traktör yoktu, bir şeylerle, mandalarla. Leçberlik yapardık. Hep elimizde, hep elimizin çabasıyla. Şimdi traktörle çıktı, her şey çıktı. İlerledi şimdi her şey mesela. Şimdi yok, o zaman bizim günümüz gibi çok yokluk çektik, çok sıkıntılar çektik, fakirlik çektik o zamanları çok.
Şimdi 14 yaşında annem öldü. Annem öldükten sonra babam evlendi. Babam evlendikten sonra şikayet oldu. Hapise düştü. Hapisten bir yürüm çıktı. Bir yürüm de çıktıktan sonra sözüme çiftçiye başladı. Öküzüyle, eşeğiyle çiftçilik yapıyor. Ben çocuğun doğdu, tarlada gitmesi bilmiyor. Sözüme eşeğe binerdi, tarlanın karşına gelirdi. Oğlum şöyle yap, oğlum böyle yap. Beni reçberi babam alıştırdı. Annem öldükten sonra iki tane kardeşim. Biri 7 yaşında, biri 8 yaşında. Hep bu baktı onlara. Büyüdüğüne kadar bu baktı. Eskiden kalabalıktı ve cumadan çıktığımız zaman ihtiyarlarımız vardı. Böyle caminin önüne oturduk. Hep birbirimize teselli veriyorduk. Şimdi o teselli yok. Şimdi kimse kimseyi tanımıyor.
Bizim ihtiyarımızda. Çünkü o zamanlar biz o zamanlar çalışıyorduk. Öküzüyle tarla, orak biçerdik, tırpan biçerdik, öküzümüzle sap çekerdik, harman dövdük, arabamızdan öküzümüzden bu samanlıklara, arabaya saman çeker koyardık. Çoluk çocuk olmaya kaynaşırdık.
Maşallah diyoruz bu güzel çifte. Ne güzel bir sohbetti. Teşekkür ederiz. Geleceğe kıymetli bir belge niteliğinde bu bilgiler. Büyüklerimiz sözlü tarihimiz bizim. Onların anlattıklarını geleceğe aktaracak olmak mutluluk veriyor bize. Köy konağının önüne geldik. Köyde sıkça rastladığımız dut ağaçlarından biri bu. Gelelim buraların enfes yemeklerine. Boyabat ve Sinop mutfağının lezzetleri Kadınlı köylülerin de gözdesi tabii. Keşkek, sırık kebabı, nokul, ıslama, mısır çorbası, kabak millesi, kaşık çıkartması, mısır tarhanası, mısır pastası, katlama, incir uyuşturması, kuymak. Evet, bu leziz mutfaktan sadece birkaç örnek verdik size. Sayılı saatleri nasıl da hızlıca geçirdik hiç anlamadan. Sinop'un büyüsü sardı bizi. Öyledir Sinop. Çekmeköy Belediye Başkanı Ahmet Poyraz'ın selamını ilettik Kadınlı Köyü'ne. Şimdi buradan aldığımız selamları Çekmeköy'e ulaştıracağız. Ağızlarınızdaki tat, gönlünüzdeki huzur, doğanızdaki yeşil hiç bozulmasın Kadınlı köylüler. Kalın sağlıcakla.